Mario Gomez, Mario Gomez! Şut, şut, şut dedi. Mario Gomez hocasını dinledi, Beşiktaş taraftarı ayağa kalktı. Mario Gomez! on beşinci dakika. Beşiktaş bir, Medipol Başakşehir sıfır. Mario Gomez.
Yerden pas Mario Gomez sola çekti, vurdu, gol!
Bu ara pasla Mario Gomez çekti. Vuruşu çok sert ve düzgün. Beşiktaş bir, Gençler Birliği sıfır.
Ricardo Quaresma yerden çevirdi. Mario Gomez ve gol!
Yakalandı savunma. Yerleşimini sağlayamadı ve gol vurdu.
Gol! Mario Gomez! Quaresma ortayı yaptı. Mario Gomez ve gol!
Deplasmanda bir sıfır öne geçiriyor Beşiktaş'ı yeniden seyrettiğimiz bu golle.
Beşiktaş bir sıfır önde. Mario Gomez Beşiktaş tarihine geçiyor. Bir sezonda en fazla gol atan yabancı oyuncu olarak. Karşı karşıya. Gomez bir çalım, gol!
Bu başarılı pasların ardından böyle sıyrılıyor Harun'dan, gol vuruşunu yapıyor ve bu tarihi maçta, tarihi günde Vodafone Arena'da ilk golü atan isim oluyor Mario Gomez.
Mario Gomez, Mario Gomez! Mario Gomez. Beşiktaş bir sıfır önde. Mario Gomez. on beşinci dakika. Şut dedi. Mario Gomez hocasını dinledi Beşiktaş taraftarı.
Sağ içinde bir taraftar var bu arada. Gol şansı ve top ağlarda. Cenk'in pası Mario Gomez. Gol! Mario Gomez! Mario Gomez!
Sosa
Şimdi pası verdi Sosa. Gomez topu aldı. Gomez!
böyle hareketlendi. Çapraza uzak köşeye topu.
Gol! Alman panzeri Mario Gomez! Bu maçta da atıyor Gomez.
İyi top. Şimdi Gomez kaleye baktı. Şut pozisyonu gol!
İşte Mario Gomez. Gomez topu böyle vuruyor. Yerden
Gol! Üst üste geliyor goller. Mario Gomez attı.